Arkadaşlar merhabalar. Sabırla izleyip bize katıldığınız için teşekkür ederim. Kanalımın aboneleri, bizim düzenli takipçiler biliyorlar. 36 yıllık gazeteciyim. 35 yılımı aralıksız savaş, terör ve terörün finansmanıyla geçirdim. Onları araştırmak, onların peşinde koşturmakla geçirdim. Şimdi terör konusunda hiç tevazu göstermiyorum arkadaşlar. Benim işim olduğu için bu işi iyi biliyorum. Bir gazetecilik çerçevesi içerisinde iyi biliyorum. Şimdi terörde ne oldu arkadaşlar diyeceksiniz. Ne alaka? Konumuz Ekrem İmamoğlu ise ne alaka diyeceksiniz. Evet, videomuzun konusu Ekrem İmamoğlu. Arkadaşlar, Fethullahçı terör örgütüne terör örgütü diyen bu ülkede daha herkesin hoca efendi dediği dincilerin, hükümet yanlısı medyadaki şahsiyetsiz yalakaların hoca efendi, vaiz, vele saygı gösterdikleri, bu adam gösterdikleri zaman bile buna, bu örgüte terör örgütü diyen Türkiye'deki ilk ve tek gazeteciyim. Bu örgütün CIA ile ilişki içerisinde olduğu, CIA'nin örgütü olduğunu ta 1990'lı yıllarda Cuma dergisinde yazmıştım o zaman. O yazım duruyor. Yazının başlığı da sarı saçlı zenci Fethullah Gülen. Şimdi arkadaşlar, bu örgütün ciğerini biliyorum. Herkesin, yani o 90'lı yıllardan bugüne kadar bütün başbakanların böyle gönül hazinesine aldığı Fethullah Gülen'in CIA'nin adamı olduğunu, CIA ile ortak olduğunu 95'te fark edip bunu söyleyen bir insan olarak söylüyorum. FETÖ terör örgütü arkadaşlar biliyorsunuz uluslararası casusluk ve ihanet şebekesi FETÖ'nün başı cehennemi boyladıktan sonra örgüt şu anda fiili olarak dörde ama resmi olarak ikiye bölünmüş durumda. Abdullah Aymaz ve Hırsız Mustafa Özcan arasında bir çekişme var. Tabii bu kırılmalar, bu dörde bölünmelerin yanında bir de şu sorun var. Bu bölünmeleri hazmedemeyen fanatik terör örgütü üyeleri, kriptolar uyutulmuşlar. Bunlar bireysel davranmaya başladıklarını düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyeti adalet sisteminde ciddi oranda hala hakimler, savcılar arasında ciddi oranda FETÖ'cüler var. Daha önce de söylemiştim. En son FETÖ terör örgütünün daha güçlü olduğu dönemde yapılan HSK seçimlerinde FETÖ'cü hakimleri destekleyen hakim savcı sayısı yani binlerceydi. Binlerce tasfiye edilen, daha sonra bu devlet milletin eline geçilen tasfiye edilen FETÖ'cü sayısı o FETÖ'cü hakim savcılara oy verenlerin yarısı kadardı. Diğer yarısı hala sistemin içinde duruyor demektir. Ha bu arada adliye bürokrasisindekileri saymıyorum.
Katiplerdir, yazı işleridir falan, onları da saymıyorum. Bunlar tahminimce değil. Bunlar hepimiz biliyoruz. Bazı hakimler kamikaze şeyler, kararlar veriyorlar. Hukuku deleriz diye hepsi hemen tasfiye ediliyor. Kendisini deşifre ediyor kriptolar. Şimdi yargı bir de poliste de bu var. Jandarmada da bu vardır. Kripto uyuyan hücreler. Bu hücreler arkadaşlar bu kavgada gördüler artık baş terörist Fethullah Gülen'den sonra bu kavga kendi işlerine yaramayacak. Hadi bu kavgada biz taraf değiliz. En azından kendi yolumuza bakalım dediler. Ve benim kanaatim Ekrem İmamoğlu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Ekrem İmamoğlu organize suç örgütünü kurup ve liderliğini yapan hırsızlık, yolsuzluk, irtikap, rüşvet, bir tane daha vardı çok yüz kızartıcı, birçok yüz kızartıcı suçlardan dolayı tutuklanan, aynı zamanda terörle iltisaklı olduğu gerekçesiyle yargılanan Ekrem İmamoğlu çetesine arkadaş çok net söylüyorum, devlet içerisinde bilgi veriliyor. Gözaltına ilk başladığında Murat Ongun evinde avukatıyla, kravatıyla, böyle avukatıyla hazır halde, giyinik halde karşıladı. Ekrem İmamoğlu çok büyük bir mağazadan daha büyük olan giyinme, soyunma odasında üstü başı hazır o günün böyle şık lacilerini giymeyle uğraşıyordu. Bu ikisini gördük mesela, hazırlar. Şimdi İSKİ ikinci operasyon yapıldı. Bu ikinci operasyonda da çok büyük sızmalar olduğu ortaya çıktı. Çok net söylüyorum. Bunu soruşturma yürüten savcılık makamının bana göre en büyük sorunu bu. Şimdi düşünün, operasyona yapılmasına karar verilmeden bir gün önce ne yapıyor? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İSKİ kendi görev, yetki ve sorumluluk alanında olmayan TOKİ binalarına yıkım kararı aldı. Bu nedir? İSKİ işi siyasallaştırmak istiyor. Gördüler. Operasyon geliyor. Biz tabii bugün operasyon olacağını bilmiyorlardı. Operasyon geldiğini öğrendiler. Hangi gün olacağını. Peki biz bu operasyonu siyasallaştırmak için ne yapalım? Tuttular. Bakın tekrar söylüyorum. Görev, sorumluluk ve yetki alanı içerisinde olmayan TOKİ binalarına yıkım kararı aldı. 24 bin konut. Bu da fakir fukara alt gelir grupları, orta gelir grupları için yapılan binalar ve bunları yıkım kararı aldı. Çok net söylüyorum. Bu tesadüf olmaz arkadaşlar. Biliyorsunuz ben tesadüfe asla inanmıyorum. Hayatta tesadüf diye bir şey yoktur. Tesadüf diyen bilgiyi kullanmayı bilmiyor veya bilgiye vakıf değildir.
Durduk yerde yani o TOKİ konutları, ihaleleri vereli yıllar oldu ve inşaatlar başladı. Bu sene binlercesi teslim edilecek hak sahiplerine binlercesi. Ve bunca yıldır Ekrem Bey, İSKİ Bey siz neredeydiniz? Niye yıkım kararı almadınız? Bu çok net. Belli ki İSKİ'ye yönelik bu operasyon yapılacak ve bu operasyonu siyasallaştırmak için TOKİ konutlarını yıkım kararı aldı. Tıpkı Ekrem İmamoğlu tutuklanacağını, yargılanacağını bilip ortaya ağzında şeylerle böyle köpürte köpürte ortaya saçılıp devlete meydan okuması, kendisini Cumhurbaşkanı adayı yapması, Cumhurbaşkanı adayı ilan etmesi. Seçime daha 3-3,5 yılı var. Hayırdır, ne Cumhurbaşkanlığı? Kendi operasyonu siyasallaştırdığı gibi kendi tabanında şimdi İSKİ de aynı yöntemi izledi. O zaman da söyledim. Ekrem İmamoğlu'na adliye, polis, daha doğrusu soruşturmayı yürüten ekiplerin içerisinde ciddi sızıntı var. Bu sızıntıları yapan, ben şuna eminim. Yapan kim? Şuna eminim. Bu devlete, bu millete, bu vatana bağlı olan, maaşına şükredip devlet için çalışan, kendi görevinin dışında bir yere bakmayan hiçbir kamu görevlisinin bu operasyonu öldürsen de bırakın öldürmeyi, kamyon kamyon önüne Ekrem İmamoğlu'nun bir günde çektiği bavulların tamamını da önüne koysanız o para bavulları ve İstanbul İl Başkanlığı için o balya balya böyle para kulelerini bile önüne yığsanız o 3-5 maaş alan garip memur bunlara dönüp tenezzül etmez. Savcı da tenezzül etmez, adliye personeli de tenezzül etmez, soruşturma kalemindeki personel de tenezzül etmez, hakim de tenezzül etmez, polis de jandarma da tenezzül etmez. Peki kim yapar? Şimdi örgütünün dağılmasıyla birlikte yalnızlık psikozuna düşen. İkincisi korkuya kapılan, çünkü artık kendisini koruyacak bir örgüt yok. Örgüt resmi olarak ikiye bölünmüş ama fiili olarak dörde bölünmüş. Siz böyle bir örgütün terörist militanı olsanız ne yaparsınız? Uyutulmuş kripto militanı olsanız ne yaparsınız? Ya bir gün gelip bizi bulacaklar. Bulmadan önce biz dünyalığımızı yapalım, çoluk çocuk rahat etsin der terörist. Veya para biriktireyim de bu parayla böyle gelişim, geçim firar edeyim, o parayla hayatımı yurt dışında sürdüreyim der. Ve kim ne derse desin, bakın gözlerim de görsem de inanmam. Ekrem İmamoğlu suç örgütüne bilgi sızdıran kesinlikle FETÖ terör örgütünün elemanlarıdır. İkinci durumu da, bunun bir diğer sebebi de Ekrem İmamoğlu'nu Türkiye'ye kim tanıttı, kim parlattı ve Özgür Özel'i? Ekrem İmamoğlu'nu Samanyolu TV parlattı. Her ne kadar Süleymancılar yurtlarında kalkıp orada eğitim görse de Bu tür adamlar her yere şeytanla bile ahbaplık kurarlar. Bu Samanyolu TV, yani Fethullah Terör Örgütü'nün televizyonu onu parlattı ve Türkiye kamuoyuna tanıttı. Yorumcu yaptı, spor yorumlarına çıktırıyordu, hat çıkarıyordu. Hatta şike davasında bu adamı Aziz Yıldırım'ın üzerine saldırı ve orada zaten popülaritesi bütün Türkiye'ye yayıldı. Çok net söylüyorum. Ekrem İmamoğlu savcılık iddiasındaki tanımlamayla söylüyorum. Ekrem İmamoğlu suç örgütü, yani hırsızlık, yolsuzluk, rüşvet, irtikap, çıkar amaçlı suç örgütü kurma gibi kirli faaliyetlerde bulunan bu örgüte bilgiyi Fethullahçı teröristler, kripto teröristler verdiğine artık eminim. Ve bunlar birincisi hem kendi geleceklerini sağlamak, ikincisi devletle hesaplaşmak. Bunlar çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, bizim devletimize düşmanlar ve her halükarda bir düşmanlıklarını gösterecek ve bu düşmanca faaliyetleri yürütecekler. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğen butonuna basmanızı, ayrıca yeni bir kanal açtık. Ona da abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü o kanalda günlük yorumları oraya taşıyacağız. Burada çok farklı formatta ve Türkiye'de ilk sizlerin duyacağı çok özel uluslararası gelişmeleri, haberleri ve tamamen ilginizi çekecek olayları gündemimize sokacağız. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni kanalın adresi de yorumlar bölümünde sabitlenmiş bir yorum olarak duracaktır. Hoşça kalın.